Ben Seyfettin Beker, Ankara'dan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi beş model, bakın iki bin yirmi beş model Kron X C yüz elli dağ bisikleti modellerini inceleyeceğiz. Daha kutudan daha yeni çıkarttım. üç farklı rengi karşımızda, yirmi yedi buçuk jant ve yirmi dokuz jant olmak üzere iki bedenini de çıkarttım. Ve de bunları sizlerle inceleyeceğiz. Sabredemedim. Gecenin bu saatinde dışarıda yağmur yağıyor. Ama ben iki bin yirmi beş modelleri sabırsızlıkla incelemeyi bekliyorum. Gelin birlikte incelemeye başlayalım. Bisikletlerin kurulumunu tamamladım. En öndeki sarı rengimiz yirmi yedi buçuk jant. Onun arkasındaki mat yeşil olan yine yirmi yedi buçuk jant. En arkadaki mat siyah sarı rengimiz de yirmi dokuz jant tekerlek çapına sahip. Mikrofonum elimde ve de incelemeye başlıyoruz. iki bin yirmi beş model Kron X C yüz elli dağ bisikletimizin vites sistemiyle başlayalım. Ön aktarıcı olarak Shimano Tourney kullanılmış. Arka aktarıcıya bakınca bizi Shimano Altus karşılıyor. Rublemiz Shimano marka. Ayna kolumuz Shimano alüminyum ayna kol. üç çarpı sekiz yirmi dört vitese sahip bisikletimiz. Kron X C yüz ellide geçen seneye göre değişiklikler yapıldı tabii ki. Tekerlek göbeklerimiz Shimano marka oldu. Daha dayanıklı, daha akıcı tekerlek göbekleri kullanılmaya başlandı. Bisikletimizin üzerindeki fren sistemi Shimano M T iki yüz olarak devam ediyor. Vites kollarımız yine Shimano'nun basmalı vites kolları. Kolay bir şekilde vitesleri değiştirebiliyoruz ve uzun ömürlü vites kolları kullanılmış. Bu sarı rengiydi. Hemen ikinci sırada mat yeşil rengimiz var. En arkada da mat siyah sarı rengimiz var. Buradaki sarı rengimiz böyle parlak bir renk zaten. Kameraya da yansıyordur. Bisikletlerimizin sadece bu üç rengi yok. Daha farklı renkleri de stoklarımızda mevcut. Detaylı bilgi için yine renkler konusunda da bize ulaşabilirsiniz. Fırsat buldukça o renkleri de çekip YouTube kanalımızda paylaşmaya çalışacağım tabii ki. Kablolarımız gövdeye entegre, vites fren kablolarımız içeriden geçiyor. Sadece arka hidrolik kablomuz dışarıdan geçiyor. Buradaki sele kelepçemizi alyanlı yapmışlar. Selemiz markası Selle Royal. Hemen şöyle göstereyim. Şurada yazıyor zaten. İstenilirse buradaki bu parça çıkıyor. Selle Royal marka bir çanta takabiliyorsunuz. Ya da bir aydınlatma da buraya takılabiliyor. Evet, incelememize devam edelim. Parçamızı geri yerine taktık. Yani estetik şık bir sele kullanılmış bisikletimizin üzerinde. Burada maşamıza baktığımız zaman öndeki amortisörümüz istenilirse kilitlenebiliyor. Hemen şöyle göstereyim. Sağa doğru çevirince kilitleniyor. Sola doğru çevirdiğimiz zaman da açık pozisyona geliyor. Amortisörün avantajı şu ki amortisörü kilitlerseniz eğer yokuşları tırmanırken rahatlıkla, yani gereksiz yere amortisör yaylanıp gücünüzü emmeyecek ve dik yokuşları daha rahat tırmanabileceksiniz. Amortisörü kilitlemenin avantajı da bu tabii ki. Hemen bisikletimizin incelemesine devam ediyoruz.
Burada güzel bir gidonumuz var. Zoom marka gidon boğazımız bizi karşılıyor. Gayet güzel kullanılmış uyumlu parçalar bunlar. Bisikletimizin jantlarına baktığımız zaman çift katlı jantlar kullanıldığını görüyoruz. Raptor marka stickerlarla birlikte daha şık hale gelmiş. Lastiklerimize geldiğimiz zaman da Shoyang marka yirmi yedi buçuk çapında iki on genişliğinde dış lastikler kullanılmış. Lastik desenimiz bu şekilde. Parkta, bahçede kullanmaya uygun. İstersek bu lastiklerle araziye de girebiliriz. Asfaltta biraz tabii ki sürtünme katsayısı fazla olduğu için biraz yoracaktır ama arazi koşulunda güzel bir şekilde ilerlemenize yardımcı olan bir lastik tipi. Zaten bu da bir dağ bisikleti. En arkadaki bisikletimiz de yirmi dokuz çapındaydı. Yine lastiğimiz iki on genişliğinde. Bisikletlerimize istersek matara kafesi takmak için delikler konumlandırılmış buraya. Bir tane matara kafesi takıp buraya isterseniz pet şişenizi veya bisiklet mataranızı buraya takabiliyorsunuz. Buradan hemen kablo çıkışını bir kez daha görüyoruz. X C yüz elli yazımız var burada. Yukarıda yine bir X C yüz elli yazısı. Tasarımlarını kim yaptıysa ellerine sağlık. Bisikletlerin renk kombinasyonu ve de tasarımları çok şık. Eğer sipariş vermek isterseniz iki bin yirmi beş model Kron X C yüz elli modelleri stoklarımızda. Ben Ankara'dan Seyfettin Beker. Umarım bu video faydalı olmuştur. Yorum ve fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sipariş vermek isterseniz ve de aklınıza takılan soruları sormak için ekrana bırakmış olduğum telefon numaralarını arayarak detaylı bilgi alabilirsiniz veya sipariş verebilirsiniz. Ben Ankara'dan Seyfettin Beker. Herkese keyifli sürüşler.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it. She got a lot of weight in her luggage. And shorty ain't bluffing. She might snap on you like it's nothing. Everything I thought I knew is redundant.
Explosive temper. I hear smoke detectors. If I don't surrender, she might hold a lecture.
Every apology's a token.